Aşağıda verilen lambanın başlığı sabit bir noktadan aşağı ve yukarı hareket ettirilerek, ayağı ise uzatılıp kısaltılarak görünümü değiştirilebilmektedir. Bu lamba yüzlerinden birinin alanı dokuz bin santimetre kare olan küp şeklindeki bir masa üzerine şekil birdeki gibi konulduğunda lambanın başlığı zemine paralel ve masa yüzeyine olan uzaklığı on dört kök on santimetre olmaktadır. Aynı lambanın ayağı şekil ikideki gibi ayarlandığında lambanın başlığı zemine paralel ve zemine uzaklığı da altmış kök on santimetre olmaktaymış. Buna göre şekil birdeki konumda lambanın ayağının uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi öncelikle şekil bire bakarak başlayalım. Şekil birde bize belirli bir takım yükseklikler verilmiş ve şekil ikide bu sefer lambanın şekli değiştirildiği zaman da yere olan uzaklığı veriliyor. Şimdi burada şunu kullanacağız. Lamba yüzlerinden birinin alanı dokuz bin santimetre kare olan küp şeklindeki bir masa üzerinde diyor. Demek ki buradaki küp şeklindeki yerin bir yüzünün alanı dokuz bin santimetre kare olarak verildiyse küp şeklinin yüksekliğini hesaplayabiliriz. Yüksekliği demek aslında kenar uzunluğu demek. Peki kenar uzunluğunu nasıl hesaplıyorduk alanını biliyorsak? Hemen buradaki sayının karekökünü hesaplayarak kenar uzunluğunu bulabiliyorduk. Şimdi dokuz bin sayısını şöyle düşünsek. Aslında bu sayı dokuz yüz çarpı ondur diye. Çünkü A kök B şeklinde yazmamız için burada tam kare çarpan bulmaya çalışıyoruz. dokuz yüz de kökten otuz olarak çıkacağı için otuz kök on diyebiliriz. Buradaki yüksekliğimizi otuz kök on olarak alabiliriz. Şimdi burada şu şekilde ilerlersek, şekil ikideki gibi duruma getiriliyormuş lambanın başlığı değiştirilerek. O halde aslında şöyle bir durum oluşuyor. Yani ben burada lambanın başlığını ters çevirirsem o zaman ne olacak? Yerden yüksekliği, yani şu kısım altmış kök on olacak. Şimdi buradan da aslında şöyle güzel bir bilgi çıktı ortaya. Şimdi otuz kök onu biliyorum. on dört kök onu biliyorum. O zaman lambanın yüksekliği, yani şuradan iki tane lamba yüksekliği var. Bunları da x x olarak düşünürsem. Şimdi altmış kök ondan otuz kök onu ve on dört kök onu çıkartırsam aslında iki tane lambanın yüksekliğini bulmuş oluyorum. Çünkü on dört kök onla otuz kök onun zaten bir yüksekliği var. Bir de lambaların yüksekliği var iki tane ve toplamda altmış kök on oluyor. O zaman burada iki x artı otuz kök on artı on dört kök on eşittir altmış kök on olarak yazarsak.
Şimdi otuz ile on dördü topladığımızda zaten kırk dört kök on olacak. Ve iki tane lambanın yüksekliği de o zaman altmış kök ondan kırk dört kök onu çıkarttığımızda on altı kök on olarak bulunacak. Her iki tarafı da ikiye bölersek sekiz kök on olacak. Bir tane lambanın yüksekliği. Şöyle yazalım. Bir tane lambanın yüksekliği aslında sekiz kök on olacakmış. Şimdi biz burada neyi arıyoruz? Lambanın ayağının uzunluğu kaç santimetredir diye arıyoruz. Onu da artık şöyle bulabiliriz. Burada zaten lambanın on dört kök onluk bir yüksekliği vardı. E bir de lambanın şuradaki x yüksekliği var. Onu da eklersek on dört kök ona, o zaman yerden yüksekliğini de bulmuş olacağız. on dört kök onla da burada bulduğumuz lambanın kendi yüksekliğini topladığımızda cevabımızı yirmi iki kök on olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.